La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Asabiler grubu hep senin yanında. Gönülden bağlıyız biz şanlı armamıza. Yürüyoruz yollarda elimizde cigara. Kelimeler sığmıyor ki seni anlatmaya. Asırlardır tükenmedi sana olan sevdamız. 1998'de doğdu aşkımız. Sana olan bu canlar fedadır bilesin. Yaşarken kalbimde, öldüğümde kabrimdesin. Arap, Kenya, Zenci, Saddam ve daha birçoğu Adanaspor için çizdiler bu yolu. Sen yeni sen de biz buradayız, unutma bunu. Asabiyiz ulan, herkes öğrenecek bunu. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la.